Siverek, nerede güçlü alkışlar durmasın, bugün durmasın o alkışlar. Hazır mısınız? Benim kulaklarımda sorun var. Hazır mısınız? Büyükşehir Belediye Başkanı adayı geliyor. Siverek'in insanları geliyor. Siverek'in büyük insanları, Siverek'in mert insanları geliyor. 31 Mart akşamı destan yazacak Siverek ve Zeynel Abidin Beyazgül, Mehmet Kasım Gülpınar size başkanlık edecek. Siverek Belediye Başkanı Şeyhmus Aydın'ı platforma davet ediyorum.
Değerli Siverekli kardeşlerim, bugüne kadar Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımızın önderliğinde Şanlıurfa'ya, Siverek'e çok önemli hizmetler yaptık. Ama 31 Mart'ta yeni bir dönem başlayacak. Biraz önce ne dedi? Şeyhmus Başkan isteyecek, Zeynel Başkan yapacak. Bir de Ankara'da Kasım Gülpınar'ımız var. Peki biz sizde sorun bırakır mıyız? 31 Mart'a kadar sabredin. Bakın Siverek nasıl değişecek? Yollarınız nasıl değişecek? Siz istemeden biz getireceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi bu sorunları çözeceğim diyenler çıksınlar, nasıl çözeceklerini anlatsınlar. AK Parti dışında bu memlekette ben taş üstüne taş koydum, bir çivi çaktım diyen varsa çıksın söylesin. Bazen diyorlar ki AK Parti'nin hizmetlerini say. Eğer biz AK Parti'nin hizmetlerini sayarsak burayı akşamı ederiz. Gözümüzü bir çevirdiğimizde AK Parti'nin hizmetlerini görmemek mümkün mü? İşte hastanelere bakın.
Yıllar önce nasıldı, şimdi nasıl? Okullara bakın, öğrenci sayısına bakın, yollara bakın, hükümet konaklarına bakın, adliye saraylarına bakın. Her birinin nasıl değiştiğini, şu Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın önderliğinde bir bir nasıl değiştiğini hep görüyorsunuz. Bu partinin meselesi bir iktidar meselesi değil. AK Parti'nin meselesi memleket meselesi, millet meselesi, makam meselesi değil. İşte bu yoldadır ki Cumhurbaşkanımız defalarca saldırılara karşı karşı karşıya kaldı ama o da bir Siverekli gibi dik durdu Allah'ın izniyle. Bizim işimiz size hizmet etmek. Sevdamızsa sizlersiniz, başka bir şey değil. 31 Mart'tan sonra gecemizi gündüzümüze katıp sizlere hizmet için hiç zaman kaybetmeden kollarımızı sıvayacağız. Bize güvenin. Güvenmeniz için çok neden var. Ne mi var? İşte Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız bir dünya lideri. Var mı ötesi? Yine Kasım Bey, Kasım Gülpınar, biz bir yola çıktık. İlçelerimize çıktık. Sizlere sevdalıyız. Gönüllere taht kurmaya, gönüllerden gönüllere köprü kurmak için yollara çıktık. Gönlümüzü açtık, kalbimizi açtık. Sizlerle el ele verip bir olup, iri olup, diri olup, birlikte Siverek, birlikte Şanlıurfa olmak için yola çıktık.
Onu anons etmeye gerek yok. Onun için tek cümle yeterli. Yiğit Siverek'in yiğit adamı, milletvekilimiz, Avrupa Birliği Uyum Komisyonu Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar.
Ve bu büronun açılışında emeği geçen başta değerli encümen adayı kardeşimiz ve şu anda encümenimiz olan Celal Akıl ve onun bütün akrabası, yakınları, aşiret mensupları ve bizleri bugün de yalnız bırakmayan diğer encümen arkadaşlarımız, Siverek'in çeşitli yerlerinden, çeşitli mahallelerden buraya gelen, bizleri dinleyen, bu büronun açılışına iştirak eden değerli halkımız ve ofis mahallesinin değerli güzel insanları, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli arkadaşlar, Allah hepinizden bir kere daha razı olsun. Tabii değerli başkanımız Zeynel Bey bahsetti. Bu karşılıksız sevgi, hakikaten bunu izah etmek de zor. Anlamayanın anlaması da zor. Anlamayana anlatmak çok daha zor. Bu karşılıksız sevgiden dolayı ben hepinizi bir kere daha sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. 4 dönem bize bu emaneti verdiniz. Beni milletvekili yaptınız, meclise gönderdiniz. Ben o emaneti, sizden aldığım o emaneti Allah'ın rızasına uygun kullanmak için elimden gelen gayreti gösterdim. İstedikleri kadar konuşsunlar, iftira atsınlar, yalan söylesinler, gıybet yapsınlar, milletin kafasını karıştırsınlar, fitne fesat çıkarmaya çalışsınlar. Bunların hepsi boş. Sizler inanmış insanlarsınız. Ben eminim ki bir kere daha emaneti ehil ellere, işte bu sağımda ve solumda olan değerli güzel insanlara vereceksiniz. Ben bundan hiç şüphem yok Allah'ın izniyle. Bana emaneti 24 Haziran'da Siverek halkı olarak son defa verdiniz. Ne dedim ben? Bir daha sizin karşınıza ben herhangi bir adaylık, milletvekili adaylığı hususunda karşınıza çıkmayacağım. Son defa veriyorsunuz dedim. Verenden Allah razı olsun. Vermeyenlere de, onlara da teşekkür ediyorum. Onlara da bir şey demiyorum, saygı duyuyorum. Ama verenlerden Allah razı olsun. Beni bir kere daha meclise gönderenlerden Allah razı olsun. Karşınıza ben 24 Haziran'da yine Celal kardeşimin bürosunun açılışında aşağıda yine söyledik. Dedik ki artık son defa bana oy vereceksiniz. Ben artık Siverek'te aday maday değilim. O işi biz tamamladık.